Avlayan avlamış, bize ne? <laughs>
Kafamda bir roman taslağı oluşuyor uzun zamandır. Becerebilecek miyim bilmiyorum.
Anlatsana.
<laughs> Nasıl anlatayım şimdi?
Öğretmenim, öğretmenim diye dalga geçip duruyorsun benimle.
Estağfurullah öğretmenim.
Ukala bir öğretmensen kalk tahtaya. Numara da vereceğim ona göre. Biraz daha oyalanırsan sıfırı basarım ha.
Aman.
Anlat bakalım.
<coughs> Bir varmış bir yokmuş. Yürekleri sevgiyle dolu insanlar yaşarmış bir zamanlar. Birbirlerini merak eden, anlamaya çalışan, birbirlerine sevgiyle yaklaşan insanlar. Sonra gel zaman git zaman bu güzel ilişkiler kaybolmuş. İnsanların çoğunluğu sevmeyi unutmuşlar. Unutmakla da kalmamışlar. İyi, güzel, olumlu ne kalmışsa toplumda bozmaya, kirletmeye, yok etmeye başlamışlar. Masal bu ya. Sonunda iki kişi kalmış gerçek sevgiyi savunan. Bir kadınla bir erkek.
Sonra ne oluyor?
Yanlış değerlendirilen, anlaşılamayan, güzel, olumlu bir ilişkiyi anlatmak istiyorum.
Anlaşıldı. Benim romanımı yazacaksın herhalde.
Sen de unutamadın değil mi?
Unuttum. İnan unuttum.
Güzel dedikleri kadar var.
Ayol böyle toprak her gün bel tırmık ister. Yoksa kuşlar kapar tohumunu.
O da gagalayacak kuşunu bulur elbet. <laughs>
Eczanede buluşacağız. Esin Hanım beni eve kadar bırakır.
Sağına soluna bakma.
Eczaneye kadar götür istiyorsan.
Geç kalma.
Bayalım abla, bayalım, bayalım, bayalım abla, bayalım.
Çekil şuradan kerata!
Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Esin Hanım'la buluşacaktık.
Biliyorum, kayınvalide rahatsızlanmış biraz. Gece telefon ettiler, sabah erkenden vilayete gitti. Ben haber verecektim size ama... İşte, bu vesileyle hiç değilse yüzünüzü görmüş olduk.
Bir uyku ilacı rica edecektim.
Vereyim. Bir çözüm değil tabii bu ilaçlar, biliyorsunuz. Sizinkiler ava mı çıkıyorlarmış bugün?
Evet. Ben de Esin Hanım'a güvenmiştim.
Bir yardımım dokunabilir mi?
Teşekkür ederim.
Mine! Ne kadar sevindim seni gördüğüme. Abimi istasyonda tanımıştın, Mine.
Esin Hanım'la Eczacı Neşet Bey'in hanımı alışverişe çıkacaktık. Vilayete gitmiş, ortada kaldım birden.
İyi, beraber bakarız. Burada kadınlar pek yalnız alışverişe çıkmaz da.
Niye?
Öyle, adet olmamış işte. Ne alacaktın?
Ufak tefek bir şeyler işte. Siz dolaşıyorsunuz, engel olmayayım. Başka zaman alırım.
Canım ne olacak? İlhan bizi biraz kahvede oturur bekler. Hadi gel.
7-8 yıl çeşitli liselerde Fransızca öğretmenliği yaptım. Şimdi büyük bir yayın evinde çalışıyorum. Öyküler yazıyorum. 3. kitabım basılıyor. Bir de roman yazmayı tasarlıyorum. Roman zor iş tabii. İşte böyle. 15 dakikadır çenem durmadı. Şimdi biraz da siz anlatın bakalım.
Ne var?
Kalkalım mı buradan? Ya da siz oturun, ben giderim.
Ne oldu?
Herkesin gözü bizde. Ne olur bağışlayın beni. Gezintinize engel oldum.
Biraz rahat ol ne olur.
Hep gözetleniyormuşum gibi kurtulamadım bu duygudan.
Ben alıştım. İlgilenmiyorum artık.
Öykülerinizi okumak isterdim.
Bize uğrayalım istersen. Abim kitaplarından getirmiş.
İsterdim ama bilmem doğru olur mu?
Biz seni istasyona bırakırız.
Peki, gidelim.
Gel sana abimin getirdiklerini göstereyim. Bak.
Çok güzel.
Bunu sana vermek istiyorum. Hep beyaz giyersin.
Yo, kabul edemem.
Alırsan çok mutlu olacağım. Giysene bir. Hadi ne olur.
Yakıştı değil mi?
Bilmeden Mine Hanım'ı almışım sanki.
Sen de bir şey söyle, kabul etmek istemiyor çünkü.
Elbiseyi almazsanız kitapları da alamazsınız ona göre.
Kendini bu kadar beğenen bir yazara hiç rastlamadım doğrusu.
<laughs> Azarlama öğretmenim.
Hadi oturun biraz, bir kahve yapayım size.
Sıkılırsanız okumayın, bırakın. Neyiniz var?
Bilmem, fenalaştım birden. Biraz su.
Ne oldu?
Hafif bir çarpıntı.
Sıcakta yürüdük. Biraz uzanmak istemez misin?
Geç kaldım, gideyim.
Biraz uzansaydınız.
Yok, geçti, giderim. Üstümü değişeyim ben.
Değişme hiç.
Buyurmaz mısınız? Kahveyi biz de içerdik.
Gelmeyelim. Cumartesi Tarık Beylere gidecek misiniz?
Bilmiyorum. Ben sevmiyorum o toplantıları ama Cemil gitmek ister.
Acık da bana ver, biraz da ona ver.
Alo.
Da bana ver, biraz da ona ver.
Bir şey takıldı senin aklına.
Hı, nasıl?
Farkında mısın? İstasyondan ayrıldığımızdan beri iki evet, bir yok, bir de öyle mi dedin? Bütün konuşmam bu kadar.
Bir de burada inip biraz yürüyelim dedim.
<laughs> Doğru, bayağı uzun bir cümle. Haksızlık etmişim. Mine'yi düşünüyorsun değil mi?
Nereden bildin?
Ben de hep düşünmüşümdür de ondan.
Anlatsana biraz.
Anlatacak pek fazla bir şey yok aslında. Kendinden hiç bahsetmez. Dışarıdan görünen uyumsuz bir evlilik yapmış. Kocası istasyon şefidir. Küçük bir memur yani. Ama kasaba sosyetesinin göz bebeğidir.
Karısı yüzünden mi?
E öyle. Her yere çağrılırlar. Doktoru tanıdın, onu severim. Geçen kış uzun süren bir grip atlattım. O ara dost olduk. Bir gün istasyonda bir ışık yanıyor demişti. Ve biz hepimiz o ışığın çevresinde dolanıp duran pervaneleriz.
İnsan sevebileceği birini buluncaya kadar kaç kişiyi sevdiğini zannediyor. Türlüsünü gördüm. Bir ikisi bana hakikaten aşıktı. Çoğu numaracıydı. Neticede bir kadından hepsi aynı şeyi istiyor. Yalnızım. Düşünürseniz ne var hayatımda benim? Biriyle konuşmak, arkadaşlık etmek istesem başka türlü olmuyor. Yoruldum artık. Düşünmek bile istemiyorum.